Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın yüz yetmiş altıncı rivayeti, yıldızlar yağmur yağdıramaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye'de gece yağan bir yağmur akabinde sabah namazını kıldırdı. Namazı bitince ashab-ı kirama döndü ve Rabbinizin ne buyurduğunu biliyor musunuz diye sordu. Onlar Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Allahu Teala'nın şöyle buyurduğunu nakletti. Kullarından bir kısmı mümin olarak sabahladığı gibi bir kısmı da kafir olarak sabahlamıştır. Allahu Teala fazlı keremi ve rahmetiyle bize yağmur yağdırdı diyenler, işte bunlar bana inanan, yıldızların yağmur yağdırabileceğine inanmayanlardır. Ama bize filan ve filan yıldızın etkisiyle yağmur yağdırıldı diyenlere gelince, işte bunlar beni inkar edip yıldızlara inananlardır. Hadisimizi Buhari, Müslim rivayet ediyor. Hadis-i şeriften alınması gereken dersler, kullara verilen imkan ve rızıklar Allah'tandır. Kü- küçük küfür dediğimiz küfrü asgar kişinin imandan çıkmasına, cehennemde ebedi kalmasına sebep değildir. Yalnız riya maksatlı ile yapılan amel geçersizdir. Allah'ın vermiş olduğu nimetleri başkalarına nispet etmek küfürdür. Yağmur Allah'ın rahmetidir. yüz yetmiş yedinci rivayetimiz Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın müthiş rüyası. Abdurrahman bin Semure radıyallahu anh'un rivayetine göre Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ben dün gece acayip bir şey gördüm. Ümmetimden bir adam gördüm. Azap melekleri onu kuşatmıştı. Abdesti geldi. Onu onların elinden kurtardı. Ümmetimden bir adam gördüm. Kabir azabı ona döşendi. Namazı geldi, onu o azaptan kurtardı. Yine ümmetimden bir adam gördüm. Şeytanlar onu kuşatmıştı. Allah'ı zikretmesi gelerek onu onlardan kurtardı. Ve yine ümmetimden bir adam gördüm ki susuzluktan dilini dışarı çıkarmıştı ve her ne zaman bir su havuzunun yanına gelse oradan kovuluyordu. Birden Ramazan orucu geldi, ona onu içirdi. Ümmetimden bir adam gördüm. Önünde, arkasında, sağında, solunda, üstünde, altında karanlıklar vardı. Haccı ve umresi geldi, onu o karanlıklardan çıkardılar. Ümmetimden diğer bir adam gördüm. Azrail aleyhisselam onun ruhunu almaya geldi. O adamın anne babasına yaptığı iyilikler gelerek ölüm meleğini ondan geri çevirdi. Yine ümmetimden bir adam gördüm. O müminlerle konuşuyor, onlar ise ona cevap vermiyorlardı. Sıla-i Rahim, akrabasına yaptığı iyilikler ve ziyaretler geldi. Onlara ey müminler, muhakkak bu sıla-i rahim yapardı dedi. Bunun üzerine o onlarla konuştu.
Onlar da onunla konuştular. O da onlarla beraber oldu. Yine ümmetimden bir adam gördüm. Peygamberler halka halka oturmuşlardı. O hangi halkaya yaklaşsa kovuluyordu. Cünüplükten yıkanması geldi. Elinden tuttu. Onu benim yanıma oturttu. Ve ümmetimden bir adam gördüm. Eliyle yüzünü ateşin hararetinden ve kıvılcımlarından korumaya çalışıyordu. O anda sadakası geldi. Yüzüne perde ve başına gölge oldu. Yine ümmetimden biri, birini gördüm. Onu azap zebanileri yakaladı. İyiliği emredip kötülükten men etmesi geldi ve onu, onu onların ellerinden kurtardı. Onu rahmet meleklerinin arasına kattı. Yine ümmetimden birini gördüm ki ateşe düşmüştü. Dünyada Allah korkusundan döktüğü gözyaşları gelerek onu cehennemden çıkardı. Yine bir adam gördüm. Amel defteri sol tarafına düşmüştü. Sol tarafından verildi. Allah korkusu geldi. Defterini alarak sağ tarafına koydu. Ümmetimden birini de gördüm. Mizanı hafif geldi. Kendisinden evvel ölen küçük çocukları gelerek mizanını ağırlaştırdılar. Yine ümmetimden birini gördüm. Cehennemin kenarında ayakta duruyordu. Allah'tan korkup titremesi gelerek onu oradan kurtardı. Ümmetimden bir adam da gördüm ki Sırat köprüsü üzerinde hurma dalı gibi sallanıyor, titriyordu. O anda Mevla'ya karşı olan hüsnü zannı, güzel ümidi gelerek onun titremesini teskin etti, dindirdi. Ve yine ümmetimden bir adam gördüm. Sırat üzerinde bazen karnı üzerine, bazen de elleri ve ayakları üzerine sürünüyordu. Bana yaptığı salat ve selamlar gelerek onun elinden tutup ayağa dikti. Böylece sıratı geçti. Ve yine ümmetimden bir adam gördüm. Cennetin kapısına vardı. Kapılar üstüne kapandı. La ilahe illallah şehadeti, bu kelimeyi inanarak okuması gelerek kapıları açtı ve onu elinden tutarak cennete soktu. Hadisimizi hem Tirmizi hem de Tabarani rivayet ediyorlar. Rabbim bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.